Çok heyecanlanıyorum. İlk röportajım.
Röportaj değil, tepki videosu çekiyoruz.
İlk bilmem neyim işte.
<laughs>
Neyse. <laughs> Ne deniyor ki buna?
Tepki videosu.
Aa, ilk tepki videom. Tepki mi ya göstereceğim?
Heh, evet. Heh.
Buraya bakacağım değil mi?
Evet, oraya bakacaksın.
Tamam.
Onu büyütürüz hatta istersen.
Büyütelim bakalım.
Ondan sonra cima.
Ama şizofren benimle ilgili bir konu değil ki.
Dur, başlığı okumasaydın. <laughs> Sen dahiliyecisin, kendine gel. Bütün hastalar senin hastan.
Şimdi şöyle, dahiliyeciyim ama sonuçta şizofren olduğunu düşündüğüm hastayı ben şizofrene benziyor bunun kliniği, şikayetleri neyse artık.
Evet, psikiyatri.
Bunu psikiyatriye göndermeliyim diye düşünürüm.
Öyle olmuş zaten. Videonun başında bu hasta bir sürü doktoru gezmiş. Onu da diyor bir yerinde. Ben şimdi izleyip de sana izletiyorum çünkü bir sürü...
Evet. Evet.
Neyse dur bir ben başlayayım mı?
Başla.
<laughs> Merhaba, ben Gökçe Sena Bayramoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda babam var. <laughs> Merhaba. <laughs> Ya.
Ya ben çok heyecanlıyım ya. <laughs>
Şimdi Instagram'dan sordum, dedim ki nasıl bir şey çeksek. Genelde zaten tepki videolarına güzel tepkiler geliyor. Dedim ki o zaman hangi videoyu çekelim? Hekimoğlu'nu çekeceğimi biliyordum. Onun için direkt Hekimoğlu'nu söyledim. Neden? Çünkü babam Hekimoğlu'nu izliyor.
Yani Bayramoğlu'yla mı benzettin? Hekimoğlu Bayramoğlu.
Baba kötü espri yapma lütfen.
<laughs>
Ama Hekimoğlu'nu izliyor yani. Annemler de izliyorlar.
Evet.
Bana yollayın, link atın dedim. Bu arada Instagram'da takip etmiyorsanız lütfen. Bak orada takip etmiyorsunuz diye arkadaşlarım beni ezikliyor. Sen işte şey dersin mesela, burada bu olmaz ki olur ki falan filan dersin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Bu ne? Pide mi?
<laughs> Bir de gibi de Pınar yollamış bak.
<laughs>
Sana göstereyim diye getirdim bu Ha?
Bu ne ki? Çikolata mı?
Ya.
Süper.
İstiyorsan alabilirsin.
Bana yok istemem.
Ben böyle gelen şeylere,
Teşekkür. Aşağıda annenin yaptığı kek var, onu yiyeceğim ben. O daha güzel.
misafirlere şey yapıyorum.
Üzgünüm yani.
Gördüğünüz gibi doktor kanki yapın kendinize özel.
Süper. Bana gösteriyor ama yedirmiyor.
Ondan sonra.
Ben size söyleyeyim, şikayet edeceğim.
Hayır, alabilirsin. <laughs> Hayır, aşk olsun.
<laughs>
Tepki videosunu çekerken kendim de çekebilirdim ama sonra dedim ki evde doktor varken niye çekmeyeyim? Onun için evin en iyi doktoruna sordum ama annem hayır dedi. <laughs> Sonra dedim ki baba senle yapalım mı? O da kabul etti. İsmini falan söylemek ister misin yoksa bölümünü hafif spoiler verdik ama demin.
Yok istemiyorum. O ne demek?
Dahiliyeci olduğunu.
Ha, dahiliyeciyim evet.
Yorum yapacaksan yap. Aralarda espri yapabilirsin.
Neyle ilgili yorum yapayım?
İşte kanalımı beğeniyor musun mesela?
Kanalını mı?
<laughs> Gülerek söylemesene.
<laughs> Yani beğenmiyorum diyebilir miyim zaten?
Ama mesela abone ol diyebilirsin insanlara.
Ha? Ama benim demem uygun olur mu yani?
Herhalde ki asıl sen diyeceksin.
Ha?
Ben kaç kere söyledim.
Ben zaten abone ol derim yani sonuçta.
Evet tamam, teşekkür ederim. <laughs> Tamam o zaman başlıyorum.
Ama objektif bakarsam zaten çok güzel kanalın yani.
Ya teşekkür ederim.
Ya.
Bunu diyor bu arada.
Evet.
İzlemediğini biliyorum videolarımı. Kimseyi kandırmıyorum.
Yo, arada bakıyorum canım, arada bakıyorum.
Ya.
Evet.
Tamam, sevindim. Belki soru cevap gibi şeyler de yapabiliriz. Mesela babamla ne tür videolar çekelim istersiniz?
Eve gidiyoruz.
Gerçekten çok şükür ya. Bugünleri de gördük.
Bunlar asistan herhalde.
Bunu ben de bilmiyorum. Dizi izleyen sensin baba.
Bunlar asistan. Ama asistan normalde kıdemli olur, ara kıdemli olur, çömez olur.
Ha evet.
Tamam, bunlar sanki evet.
Yıllara göre rütbeleri değişiyor gibi düşünün.
Yani bunlar sonuçta hepsi aynı şeyde başlamışlar asistanlığa. Aynı dönemdeler gibi.
Ha evet.
Evet, aynen. Bu zorluk yaratıyor ama değil mi?
Evet.
Aralarında karar veremiyorlar.
Evet.
Çünkü birisi yukarıda olunca sen bunları yap deyip iş bölüştürebiliyor.
Evet, evet, evet. Bizim asistanlığımız genelde böyle olmaz biliyorsunuz.
Evet.
Çömezler olur, ara kıdemliler olur, kıdemliler olur. Evet, devam edelim.
Gideceğim, biraz hava alayım.
Ben taksiyle giderim. Yarın görüşürüz.
Bay bay.
Aylin Hanım'la mı görüşüyorum? Doktor Aylin Hanım. Selamlar, iyi akşamlar. Ateş Hekimoğlu ben de doktorum. Ay geç oldu. Biliyorum geç oldu, kusura bakmayın. Bir şey soracaktım, sonra tekrar uyursunuz siz, olur mu? Bir hastanızla alakalı 18 ay önce görmüşsünüz. Gülay. Gülay Ergül. Birkaç tahlil soracaktım da hiç tahlil yaptınız mı hastaya? Alo?
İlginç.
Ki hangi doktor hangi tek doktorun yüzüne telefon kapatıyor?
Kapatmaz bir. İkincisi de 18 ay önce demiş bilmem ne bilmem ne. 18 ay önceki nasıl hatırlayacak?
Tahlilini hangi hastanın hatırlayacaksın? Günde 100 hasta bakıyorsun.
Hangi tahlili?
Gecenin bir saatinde aradın beni kapat da demez mesela bir doktor bir doktora bence.
Evet. Evet. Demez. Evet.
Ya bura çok hatalı geldi bana.
Evet. Gecenin bir saatinde de aramaz genelde.
Evet, bir doktor da aramaz.
Acil bir durum değil yani bu çünkü.
Aha, aynen. Aynen öyle işte.
Ancak acilde yani yakının bir şeyin olur, annem babam bilmem neyin de ararsın doktoru falan filan.
Evet. Evet.
O da zaten doktorla tanışıyor olursun. Tanışmasan bile uzakta olursun, o zaman arayabilirsin.
Aynen ama hekim oldu.
Evet, devam edelim. Bu bir film.
Dizi.
Dizi pardon.
<laughs>
Alo? Doktor Tahir Bey'le mi görüşüyorum? Ben Ateş Hekimoğlu, doktor bende. Bir şey soracaktım. Ya geç mi oldu? Ya kusura bakmayın, Amerika'dan arıyorum ben, saat farkı şey yapamadım. Alo? Alo Tahir Bey.
Hepsi kapatıyor mesela. Aynen.
Evet, böyle olmaması lazım.
Nasıl olması lazım?
Yok, buyurun demesi lazım.
Ay karşı tarafın mı?
Tabii tabii.
Der zaten. Aynen ben hiç böyle bir şey duymadım yani.
Öyle demesi lazım. Yok, olmaz böyle bir şey. Hastaya bile olmaz.
Olmaz canım, saygı çerçevesi içerisinde.
Ya cevap vermez, hiç hiç cevap vermez ya telefona cevap vermez.
Ha evet, o kadar yorgunsa duyum bilmem neyse.
Ha, yani konuşmak istemiyorsa cevap vermez.
Ki verir de. Mesela sen de hepsini açıyorsun akşam gelenleri.
Ha, ayrı konu, ayrı konu. Yani illa konuşmak istemiyorsa, modu iyi değilse falan filan işte. Gece 10-12'de aramış mesela. Ya bu hastane değil, bir şey değil.
Aynen. Aynen ama bir şey diyeceğim, bunu desene mesela sen de hastane hastane diye kayıtlı ve hepsini açıyorsun.
Tanımadığım bir numara. Herhalde yani. Ben genelde açıyorum.
Ha, ama mesela yaşamayan bunu nereden bilsin? Onu anlatmanı isterdim ben. Mesela çünkü geceleri hep telefon çalıyor bizde.
Çalıyor tamam. Genelde yani hastalara da telefon vermiyoruz yani.
Şu neymiş? Hastanın telefonla bence doktorun araması doğru bir şey değil.
Hayır.
Sadece hastaneden araması gerekiyor.
Yani hastanede ben mesela vermiyorum çünkü baş edemem yani.
Evet. Aynen öyle.
Hastayı hatırlayamam.
Tabii.
Mesela bazen polikliniği bağlatıyorlar. Diyorlar ki bir hastamız vardı siz bakmıştınız falan diyorum.
Ha, evet.
Vallahi hatırlayamıyorum. Gelin konuşalım diyorum.
Dün poliklinik yaptım mesela. Kaç hasta baktım?
92 tane.
Bak. Ve Covid yani korona günleri olmasına rağmen, az olmasına rağmen sayılar bu.
Evet, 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 evet.
Yani böyle işin içinden birazcık göstermek istiyorum, anladın mı?
Ama ne yapayım yani, hasta çok, hasta çok.
Şimdi yaşamayı nereden bilsin onu? Aslında çok fazla.
Diyeceksin ki 92 hastaya nasıl baktın? Bakıyorsun, öğreniyorsun.
Aynen, aynen.
İnsan her şeyi öğrenirmiş.
Acil miydi sence peki o hastalar?
Yok.
Mesela yüzde kaçı gerçekten de gelmeliydi ama korona olmasına rağmen hiç dinlemeyip gelen kaç kişiydi?
Ya bana sorarsan böyle gelmesi gerekli olan 10 hastadır.
Ya.
Gerçekten. Yani bir şeyden şüpheli. Tabii insanlar acil olup olmadığını bilemiyor ki. Acaba bende bir şey mi var diyor. Bir şey mi oldu diyor. Bir aydır şu var bu var bir şey mi var diyor. Merak ediyor. Ondan sonra diyor ki gideyim.
Anladım. Aynen. Ama burada bir korona notu düşebiliriz bence.
Öyle hastaya öyle bakmak gerekiyor. Korona şüphesi olan hasta pek yoktu yani.
Evet. Yani o manada değil de böyle bir salgın varken insanların kendilerine daha dikkat edip hastane gibi riskli bir ortama girmemeleri gerekti.
Hı hı. Tabii tabii. Hastalar da korkuyorlar ama mesela kapıyı açarken böyle şeyle açıyor, dirseğiyle açıyor.
Ama bunu öğrenmeleri beni mutlu etti.
Evet.
Sosyal mesafe.
Mesela sen bekle diyor, yanındakine tek giriyor içeri.
Heh.
Yarısı öyle.
Ha.
Öğrenmişler.
Heh.
Şöyle oturun muayene masasına diyorum, oraya oturmasam ben diyor mesela.
Ama
İlginç yani.
Başım ağrıyor. Tek şikayetim bu. 3 tane doktora gidiyorum. Nörolog diyor ki anevrizma, immünolog diyor ki saman nezlesi. Yoğun bakım uzmanı sağ olsun oralı bile olmuyor. Beni psikiyatriste yönlendiriyor. Psikiyatrist de anneydi babaydı derken
Hocam acaba biraz uyuyor olabilir misiniz? Yani şöyle
bak baş ağrısıyla geliyor.
Yani baş ağrısıyla geldiği zaman ne yapması lazım? Bir dahiliye uzmanının önce tansiyonunu ölçmesi lazım.
Evet. Dahiliyeciye gitmemiş ama. Bak nöroloğa gidiyor diyor.
Ama kime gitmiş?
Anevrizma söyledi diyor.
Ama anevrizma öyle ezbere diyemezsin ya.
Öyle diyemez bence de pat diye.
Yok, mümkün değil.
Yani zaten ikinci dediği nereydi? Ha, immünolojiye gidiyor diyor.
Yok, alerji, saman nezlesi diyor.
Saman nezlesi diyor.
Yani saman nezlesinde hapşırığı, şusu busu olması lazımken falan filan işte.
Onları o görmeden kimse gidip de saman nezlesisin sen demez yani.
Evet. Evet. Evet.
Üçüncüsü de yoğun bakımcıya gitmiş.
Ne?
Ne alaka?
Yoğun bakımcıya niye gitmiş?
Yoğun bakımcı hiç oralı bile olmamış diyor.
Yoğun bakımcının oralı olmaması doğru bir şey.
<laughs> Yoğun bakımla alakası yok çünkü.
Niye gitmiş oraya? <laughs> Yoğun bakımcı yoğun bakımda olur bir de. Nasıl gitmiş oraya?
Ha evet, içeri nasıl girmiş mesela?
<laughs> Evet. Ben bile zor giriyorum bazen.
<laughs>
<laughs>
uzmanını seçen hastalığını seçer. Şimdi söyleyin bakalım. Şizofren değilse bu psikiyatrik bulguları neyle açıklayabiliriz?
Porfiri.
Deli Kral hastalığı.
Şey ne deniyordu ya? Aa, genetik. Hani vücutta bakır birikmesine ne deniyordu?
Wilson.
Wilson hastalığı mı?
Ha, aynen.
Evet. Yani bunu baş ağrısıyla Wilson'ı şey yapamazsın yani.
Şeyin içerisinde. De, onu diyeceğim işte, nereden geldi?
Mümkün değil.
Deli dana falan filan porfiri, onları pat diye demezsin ya.
Yok yok. Yok. Yok canım.
Nadir görülür. Ama bizim memlekette akraba evliliği çok olduğu için daha sık rastlanır. Bravo. Aferin kız.
Peki şimdi biz Wilson hastalığı olduğunu umuyor muyuz? Wilson hastalığı olduğunu düşünüyor muyuz?
17 Temmuz Doktor Zeynep Kanca.
Hı.
Cam randevusu varmış ama gitmemiş. Zaten o tarihten sonra hiçbir psikiyatra gitmemiş.
Doktor Zeynep Kanca psikiyatrist değil, göz doktoru. Araştırdım.
Evet.
Onda katarakt olabilir.
Bir bravo daha.
Ya katarak, yani katarakta baş ağrısı mı olur hemen yani?
Katarak değil o. Ha.
Hastanın görmesinde problem olur değil mi? Yani önce hemen baş ağrısı falan.
Siroz da olabilir. Emre'cim kusura bakma. Siroz bir, alkolizm sıfır. Olmadı, yine olmadı. Haydi bakalım. Kalkın. Oh, ne duruyoruz hala?
Yani siroz, böyle baş ağrısıyla sirozu düşünmek mümkün değil bence. İmkansız bir şey. Yani hiç insanın aklına gelmez bile.
Bir sürü başka bulgu verir yani.
Doktorun.
Kan tahlilinde tonlarca şey çıkar.
Tabii canım. Tabii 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 tabii.
Niye ona gidesin?
Tabii kliniği farklı olur, özgeçmişi farklı olur. Ne bileyim çok farklı. Ama yani böyle gidip de Wilson hemen baş ağrısı var Wilson.
Evet. Çok anlamsız işte. Bir sürü arada boşluk kalıyor yani.
Yani çok boşluk var ya.
Kan tahlili ister bakıra bilmem neye bakarsın.
Ayırman lazım. Evet bakar doğru.
Ha, yani onlar çıkar yani.
Tabii.
İşte karaciğer testlerine falan bakarsın.
Tabii.
Sonra bir ileriye götürürsün, bir ileriye götürürsün falan filan.
Tabii. Tabii. Tabii.
Sonra pat diye ilk...
Yani karaciğer enzimleri niye yüksek dersin mesela.
Heh.
Ondan sonra incelemeye başlarsın.
Heh. Ve o sırada da çıkar, aklına gelmeye o zaman başlar.
Wilson. Yani Wilson'ı düşünmek çok zor bir şey yani. Bir sürü şey varken yani.
Tamam bu...
Marş marş. Bravo. Ne yazık ki deli değilsin.
Bence de deli değilim de deliyim sonuçta.
Kalk, doğru.
Bu şizofren olamaz. Yani hiç görüntüsü uymuyor. Davranış biçimi de uymuyor.
Yardım et Zeynep.
Bakışları bile uymuyor.
Evet. Kollarını buraya koyacaksın, çeneni de bana dayayacaksın. Tamam mı?
Kayser-Fleischer halkalarına bakıyorlar herhalde var mı diye.
Evet. Teşekkürler.
Göz dibinde bir şey var mı diye.
Şimdi parlak bir ışık göreceksiniz. Vücudunuzda gereğinden fazla bakır birikiyor olabilir.
Tahmin et görecekler mi?
Eğer öyleyse göz bebeğinizin çevresinde bakır renginde olan Kayser-Fleischer adı verilen halkaları görebiliriz.
Görürler tabii ki kesin. Ama bunlar da her şeyi biliyor. Mesela göze bakıyor, bunu görebiliyor.
Heh. Ha evet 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 değil mi?
Bunu mesela göz doktorları ne kadar görebiliyor bilmiyorum.
Heh.
Kaç kere görmüşlerdir.
Veya bak bu kadar...
Görmeleri lazım yani bunu ayırt etmek için.
Heh. Heh. Ama bak gösterdiği görüntüyü görünce anlayacaksın.
Tam bilemiyorum. Göz uzmanlar.
O kadar büyük bir halka çekip çizilecek ki o sarı renkte.
Tamam.
Hani dışarıdan bakınca insanın görüyor olması lazım. Öyle büyük bir halka. Bak.
Evet.
Şimdi kadın da böyle gözüküyorsa dışarıdan bakınca da gözüküyor olması gerekmiyor mu?
Vay be.
Buldun hocam diyor.
Sanırım Wilson hastalığı için tedaviye başlamalıyız.
Bence de.
Bir de bir şey daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Zaten eğer gidip 30 bin tane doktorum...
Bunlar uçmuş.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ya bak güzel dizi ama çok gerçek dışı alanı var yani.
Yani bunu bu şekilde bir baş ağrısıyla böyle gidip de bilmiyorum filmin öncesi nasıldı ama bu şekilde tanı koyamayı veya düşünüyorsa bunlar her şeye tanı koyar.
Evet aynen öyle. Bir şey yok aynen öyle.
Koyamayacakları teşhis olamaz. Göz muayenesi yapmadan bile bir ileri aşaması o bence.
Bütün hastalığı
Direkt bakıp bu Wilson.
direkt hissedip aynen aynen tarayıp.
Değil mi?
<laughs>
Doktorlukta önemli olan ne biliyor musun? Uyguladığımız yöntem. Herkesin uyguladığı yöntem. Önce en sık ne olabilir? Bir baş ağrısı, en sık baş ağrısı ne yapar? Böyle başlayıp o olabilir, bu olabilir, ayırıp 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 böyle tanı konur. Yani en azı önceden düşünmezsin yani. Çok zor bir şey.
Aynen. Şimdi bunlar da bir sürü tedavi vermiş bence, işe yaramamış.
Hı.
En sonunda hiçbir şey işe yaramayınca herhalde şizofren demişler.
Hı.
Ama mesela şizofren ilaçlarını verince de işe yaramadığını görüp sanırım bu noktaya ilerlemiş olabilir.
Anladım. Ama bu Wilson'a tanı koymak gerçekten zor yani. Doktorluk biraz da tecrübe işi. Hem bilgi hem de tecrübe.
Katılıyorum.
İşte o şekilde.
Pekala. Sonrasında bir şey olmuyordu diye hatırlıyorum kendi. Kadının oğlu geliyor. Doktorun gözleri doluyor falan. Spoiler'ın dibine vermiş oldum ama.
Şimdi benim şöyle bir tane hastam var mesela. Geçen acilden yattı.
Hı.
Muhtemelen daha teşhisi tam net değil de işte sol göğsünde kızarıklık, şişlik olmuş. Böyle ateşi yükselmiş. Ondan sonra kadın.
Kadın erkek. Hı hı.
Acilde tetkikleri yapılmış. İşte enfeksiyon testleri yüksek. Ultrasonu yapılmış. Ultrasonda diyor ki memede apse soru. Memenin alt kısmından akıntısı oluyor.
Hı hı.
Yani pürülan diyoruz, yani enfeksiyon akıntısı mevcut. Meme kanseri soru diyor. Neyse şimdi şu Covid dönemlerinde bunu ben yatırdım. Benim hastam direkt benim hastam gibi değil. Genel cerrahi ve enfeksiyon hastası gibi de biraz böbrek fonksiyonları bozuktu. Ben yatırdım sonuçta. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı işte Covid'li hastalara bakıyor falan diye yatırdım. Ertesi gün gittim. Kızı vardı 17-18 yaşında. Geldi dedi ki doktor amca dedi, bunun neyi var annemin dedi. Ben de dedim ki memesinde iltihap var. Bir ihtimal de dedim pek çok benzemiyor ama kanser şüphesi de olabilir gibi dedim. Çünkü biraz da durumu ağır gibiydi ilk başta. Kimsesi de yoktu yanında. Kızı başladı ağlamaya. O anda şey yapıyorsun, duygusallaşıyorsun yani. Nadiren oluyor bu tür şeyler ama oluyor yani. Ya.
Ya cidden mi sen?
Onun o içten ağlaması insanı etkiliyor yani.
Tabii ki de etkiliyor canım.
Sonuçta işte teselli ediyorsun. Diyorsun bir şeysi yok, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, düzelteceğiz falan filan. Onu ikna ediyorsun. O da mutlu oluyor nispeten. O olunca sen de mutlu oluyorsun gibi.
Ben sana demiştim doktorluk güzel meslek diye.
Evet. Evet.
<laughs>
Ama bazen de çok şeyler oluyor. Farklı şeyler <laughs> canı sıkılıyor.
Evet olur.
Öyle gel git oluyor yani.
Oluyor.
Genelde sakin, stabil kalmaya çalışıyorsun. Karşındakini yerine kendini koymaya çalışıyorsun. Ona göre hareket ediyorsun. Bu arada iş yoğunluğundan işini yetiştirmeye çalışıyorsun. Tamam.
Doktorluğu önerir misin? <laughs> Kızını yaptın ya. <laughs>
Kızım kendisi istedi biliyorsun.
Hadi hadi.
Diğer meslekleri tam bilmiyorum ki ne bileyim. Doktorluk zor bir meslek ama yani. Genel olarak zor.
Evet zor. Okuması da sonrası da.
Tabii zor.
Sırf iş garantisi var falan diye.
Gecesi gündüzü geçen gece 3.30'da hasta yatırdım ben mesela.
Heh. Ha, bak işte.
Gece 3.30'da arandım. Yat kalkıyorsun, hemen uyuyamıyorsun, ertesi gün gidiyorsun, poliklinik yapıyorsun, yatan hastalarına bakıyorsun.
Aç hasta.
Bir yoğunluk var yani. Bir acayip bir yoğunluk olunca Avrupa'daki gibi değil yani. Avrupa'da 15 tane hasta bakıyor. Rahat rahat, düzenli, standart, gelen hasta belli, giden belli, yapacağı iş belli. Bizim Türkiye o yönlerden biraz sıkıntılı. Hekim sayısı az gibi duruyor. Düzelir inşallah diyoruz. Daha iyiye gider inşallah diyoruz.
Umarım. Teşekkür ederim geldiğin için. Böyle bize bilgiler de verdiğin için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Kabaca bir şeyler söylemeye çalıştım.
Ya yaşayan birisinden dinlemek daha farklı oluyor.
Evet.
Bence o yönden seviliyor bu videolar.
Evet, evet. Olabilir, evet.
Zaten bu dizilerin olayı da o. Biraz işin içinden gösteriyor.
Evet.
Mesela asistanları gecenin bir saatinde çağırmaları ya da geç gidiyor olmaları Gerçekçi şimdi.
Evet.
Çünkü çok uzun süreler çalışıyorlar. Zaten nöbetler 36 saat. Hani hastanede yaşıyorsun bir noktada yani.
Evet. Yani bizim ülkemizde bence doktorlar mesela bir Avrupa'daki doktorlardan tahmin ediyorum daha ileri. Yani hasta geliyor diyor ki mesela ne şikayetiniz var diyorsunuz veya demene bile gerek yok.
O kadar çalışmıyorum.
Nefesim daralıyor diyor. Bakıyorsun mesela diyorsun ki aa bu diyorsun mesela akciğer hastası, bu kalp hastası.
Hı hı.
Aa bunun kanı çok düşük, ona bağlı nefesi daralıyor. Bunları hemen direkt ayırabiliyorsun.
Hı hı.
Niye? Çok hasta görüyorsun.
Evet.
Yoğun çalışıyorsun. Doktorluk mesleğindeki gibi diğer mesleklerde de tabii belli alanlarda da ileriyizdir. Bir şey demiyorum da genel ileri olsak var ya Avrupa'yı geçebiliriz diye tahmin ediyorum.
Bence. Çak.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hadi görüşmek üzere.
<laughs> Kanalıma abone olun, tamam mı?
Kesinlikle abone olun. <laughs>
<laughs> Dur, nereden bağlasam?
Tamam.
Heh.
Heyecanlanma. Babanın yanındasın diye heyecanlanıyorsun.
<laughs>
Rahat olmalısın. Hasta karşısında da rahat olmalısın.
Sağ ol baba.
Evet. Önemli olan ben iyi çıkıyor muyum? Önemli olan o.
Senin kötü çıkman mümkün mü?
Yani reklamım iyi olsun. <laughs>
<laughs>